Herkese merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte yeni projeyle birlikteyim. Bu projemiz METRIX COİN arkadaşlar. METRIX Coin'e açıklama kısmındaki linkten ulaşarak siteye girebilirsiniz. Siteye girdiğiniz zaman böyle bir kısım ile karşılaşıyorsunuz. Burada arkadaşlar giriş kısmında white paper'ları ve Windows cüzdanları mevcut. Ve bu kısımda Yahoo Finance, Yahoo News ve diğer mecralarda gördüğünüz gibi haberleri mevcut. Bu haberlerden birini inceleyecek olursak Metrix Coin'in Yahoo News'te yapılmış bir haberini görüntüleyebiliyorsunuz. Hemen geri çıkalım, yanlışlıkla tıkladım. Burada gördüğünüz gibi METRIX Coin hakkında bilgileri detaylı şekilde inceleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada da Yahoo News'in haberini okuyabilirsiniz. Metrix'i tanıtım, yani kısa bir tanıtım incelemesi mevcut. Alt kısımda 2021 yıl tanışım, Metrix teknik raporu ve yol haritası hakkında bilgiler vermiş. Gördüğünüz gibi Metrix hakkında bilmeniz gereken her şeyi bulacaksınız falan, yani detaylı şekilde Metrix hakkında burada da bahsediyor. Etkileyici ürün yelpazemizden, ortaklığımızdan veya geçtiğimiz yıldaki büyümemizden de bahsediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunun da white paper'ını inceleyeceğiz zaten. Gördüğünüz gibi 2627 aktif adresi mevcut, 90 saniye blok zamanı ve %10 stake dönüşümü mevcut. Kamu hizmeti merkezi olmayan ödemeleri var, özel uygulamaları var ve ilgi çekici toplulukları da görebiliyorsunuz. Burada arkadaşlar Metrix'in Exchange uygulamasını görebilirsiniz. Burada kolay güvenli bahis kanıt yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi Metrix'i burada cüzdanınızdan burada dashboard, transaction'ları, gönderimlerimizi, alınması, stake işlemlerinizi ve detaylı işlemlerinizi buradan gerçekleştirebiliyorsunuz. Metrix'in birden çok uygulamaya güç sağladığını görebiliyorsunuz. Görevlerinden bahsediyor, misyonlarından bahsediyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Blok zincirine katkıda bulunanlar için ölçülebilir fayda üretmek hedefleri, bundan da kısacası bahsetmiş. Ölçeklenebilir esnek bir dijital varlık olduğundan da bahsediyor. Alt kısımda ekiplerini görüyorsunuz arkadaşlar burada. Ekiplerini inceleyebilirsiniz. Twitter ve diğer hesaplarından görüntüleyebilirsiniz. Güvenliklerini o şekilde doğrayabilirsiniz. Alt kısımda zaten mail adreslerini görüntüleyebiliyorsunuz. Ve burada Trent Richards görebiliyorsunuz. CEO'su, müdürleri Chris Bow gibi isimlere sahip. Bunları detaylı şekilde inceleyebilirsiniz. Alt kısımda roadmap'lerinden bahsedeceğim. Roadmap'leri yaptıkları veya yapacakları işlerden bana kısacası burada bahsediyorlar. Burada gözüme çarpan önemli detaylardan bahsedeyim sizlere. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben birçok borsada listelenmiş bir token. Gördüğünüz gibi DEX'te listelenmiş, merkezi olmayan şeylerde listelenmiş ve birçok Uniswap'te listelenmiş, gördüğünüz gibi önemli şeyler mevcut. Bunları inceleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir sürü havuzlarda mevcut, likit havuzlarında gördüğünüz gibi.
Ve burada da 2021'in 4. çeyreğinde yapacakları işlerden bahsediyorlar. Burada da bunları inceleyebilirsiniz. Alt kısımda Metrix'in şirket içi geliştirmeleri falan da görebiliyorsunuz. Burada Metrix satın al ziyaret dediğiniz zaman sizi böyle bir kısma yönlendiriyor. Burada bunu kabul ettikten sonra siz buraya yönleniyorsunuz. Buradan BTC'nizi MRX'e dönüştürebiliyorsunuz. Yani Metrix Coin'e dönüştürebiliyorsunuz. Ve buradan da Metrix adresinizi girmeniz lazım ve swap dedikten sonra dönüştürme işleminiz gerçekleşiyor. Burada nasıl çalıştığından bahsetmiş arkadaşlar ve kısacası burada da anlatıyor arkadaşlar. Şeffaf ücretler ve hızlı güvenli olduğundan bahsediyor. Gördüğünüz gibi anlatmaya devam ediyor. BTC para yatırım adresinizi oluşturun. BTC'yi mevduat adresinize gönderin. Metrix alın. Kısıtlama yok. Gizli ücret yok. Yani burada da satın alabileceğiniz şekilleri falan anlatıyor. İşte görebiliyorsunuz. Burada Metrix BTC yükleyip Metrix Coin'e dönüştürüyorsunuz. Bu kadar basit. Burada oyunlar mevcut. Görüyorsunuz zaten. Wasted Gaming adında bir oyun sistemleri mevcut. Buradan oyunları satın alabiliyorsunuz. Yani bir sürü platformdaki oyunlar mevcut. Görebiliyorsunuz. Geleneksel e-spor platformunu farklı kılan nedir demiş. Ve alt kısımda da görebiliyorsunuz. Xbox, PlayStation, Windows, Android, iOS, Nintendo gibi platformlarda oyunları görüntüleyip buralardan satın alıp oynayabilirsiniz. Ve buradan da takip edebilirsiniz. Alt kısımda görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu Exchange uygulamasını, yani Metrix'in kendi aplikasyonunu Windows, iOS, Linux, MetaMask yani Chrome içinde indirebiliyorsunuz. Ve Android ve iOS üzerinden de mevcut. Bu kısımda ortaklıklarını görebiliyorsunuz. Alt kısımda sıkça sorulan sorular mevcut. Bu soruları inceleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi eğer sorularınız varsa burada da görüntüleyebiliyorsunuz. Bu kısımda Metrix cüzdanınızı nasıl kullanacağınızı öğreneceğinize dair bir videolar mevcut. Bu kısımda ise ürünleri görebiliyorsunuz. Bu kısımda ise bağış adreslerini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Buralardan bağış yapabilirsiniz. BTC ve MRX olarak ikiye ayrılmışlar ve adresleri de buralarda görüntüleyebilirsiniz. Alt kısımdan mailinizi girip güncel haberlerden haberdar olabilirsiniz. PancakeSwap, Uniswap gibi birçok borsa üzerinde görüntüleyebileceğiniz bir token olarak karşınıza çıkıyor ve alt kısımdaki yerlerde görebiliyorsunuz borsalarını. Buradan Telegram'larına katılabilirsiniz. 21.000 üye ve 1000 online üyeye sahip bir Telegram'ları mevcut. Site genel anlamıyla bu şekilde arkadaşlar. White paper İngilizce olduğu için incelemeyeceğim. Siz girip site inceleyebilirsiniz ve token anlık değeri de bu şekilde burada gösteriyor. Bugün %-2'ymiş. Ama işte bu videoda söylediğim hiçbir yatırım tavsiyesi içermiyor. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup paylaşıp bu tür videoların devamına gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın. Bye.